Çok kıymetli hemşerilerim, biliyorsunuz Sayın Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'nün çağrısıyla Temiz Şehir Düzce kampanyasını başlatmıştık. Bunun üzerinde birçok kişi birçok kişiye çağrı yaptı. İşte bu çağrıya var mısın diye. Bunun neticesinde Düzce'de gerçekten güzel bir algı oluştu. Biz de bugün bu çağrı kapsamında kendimizde bir sosyal sorumluluk edinelim istedik. Özellikle Çevre Şehircilik Partimizin Çevre Şehircilik Biriminin de katkılarıyla bir organizasyon yaptık. Bugün yirmi üç Nisan Parkı'nda inşallah şöyle bir çevre temizliği yapacağız hep beraber arkadaşlarla birlikte. Ama bunun öncesinde burada göstermek istediğim bazı şeyler var. Bakın şu anda burada belediyemizin yapmış olduğu kamelyalardayız. Gerçekten baktığınız zaman hem belediyemizin hizmeti açısından çok güzel bir yer. Ancak görüyorsunuz muhtemelen dün akşam vatandaşlarımız oturmuş burada. Pikniğini yapmış, muhabbetini yapmış ama maalesef gördüğünüz üzere çöpünü bırakmış, poşetini bırakmış, ambalajını bırakmış. Bizim işte kastettiğimiz bu. Ne olur yani şunu bir poşete toplasan giderken her tarafta çöp kovalarımız var.
Çöp kovası da yanında.
Burada hemen yanında çöp kovası var. Bu biraz alışkanlık meselesi. Bunu zamanla bu alışkanlığı insanlarımız edinecektir. Biz de buna bir farkındalık oluşturmak açısından burada çevremizi temizlemek için arkadaşlarımızla beraber burada gayret göstereceğiz. İnşallah bundan sonra böyle sahnelerle karşılaşmayız. Vatandaşımızı da bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Ve bu Temiz Şehir Düzce çağrısına kulak vermeye ve destek olmaya davet ediyoruz. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Çekirdeğini yemiş. Kolasını içmiş, çikolatasını yemiş, suyunu içmiş. Hiç kullanmadığı plastik bardaklarını bile burada bırakmış. Ve şurada hemen bir el uzağında çöp tenekesi varken. Yani bahsettiğimiz bu. Bu konuda duyarlı ve bilinçli olmak lazım. Yani her gün buraları temizleyen onlarca temizlikçi, emekçi kardeşimiz var. Yani herkes kendi çöpünü çöpe atsa onların çok fazla işi kalmıyor.